Vakit dayanışma vakti, fermanlar yazdıran saray padişahına karşı birleşme vakti. Ve buradan saraya da sesleniyoruz. Diyoruz ki ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz. Ama seni öyle bir göndereceğiz ki pir göndereceğiz. Seni gönderdiğimizde sarayın kapısına kendisini padişah sandı, fermanlar yazdı. Yazdığı fermanlar döndü dolaştı, kendisini yaktı yazacağız. Kürdistan'da yapılan irade gaspı Kürt halkının inkarıdır. Biz bu inkar siyasetini yeneceğiz, direne direne yeneceğiz. Kürdistan meselesine dair söyleyeyim. Az önce de söyledim. Az önce de söyledim. Kürdistan'ın sınırlarını, Kürdistan'ın sınırlarını kayyum atayarak kendiniz çizdiniz. Eylem yasağı kararı vererek Kürdistan'ın sınırlarını siz kendiniz çizdiniz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.